Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü sohbetimizin konusu hayızlı olan kadının yapması haram olan şeyler. Yani hayızlı olan bir kadın üzerinde haram olan neler vardır onu anlatacağız. Evvela hadis-i şeriften başlayacağız. Ve an Ebi Sa'd el-Hudri radıyallahu anhu kal, kal Resulullah sellem fil mer'eh eleyse izâ hadat lem tusalli ve lem tasum. Muttefakun aleyhi fi hadisin tavil. Ebu Sa'd el-Hudri radıyallahu anhu rivayet ettiğine göre diyor ki Resul-i Ekrem aleyhisselam kadınlar hakkında şöyle buyurmuştur. Hayızlı olan kadın namaz kılıyor, kılmıyor, oruç tutmuyor değil mi? Tabii ki buradaki leyse neftir. O hemze de hemze istifham inkaridir. Takrir manasındadır. Yani burada ne diyor? Hayızlı olan kadın namaz kılmıyor, oruç tutmuyor değil mi? Ne demek? Evet. Namaz da kılamaz, oruç da tutamaz. O hemze istifham inkaridir. Takrir manasındadır. Muhatabına evet ne namaz kılabilir ne oruç tutabilir hayızlı bir kadın. İkinci bir hadis Ayşe annemizden ve an Ayşe radıyallahu anha kalet lemme ci'na serefe hittu. Ayşe annemiz diyor ki biz Medine Münevvere'den Efendimiz sahabelerle beraber Mekke'nin hacca giderken gelirken biz Seref diye bir yere vardık. Oraya vardığımızda hittu ben evet hayız kanı gördüm. Fekale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi ben Resulullah'a söyledim. Dedim ki ben hayızlı oldum. Aleyhisselam da diyor bana şöyle söyledi. İf'ali ma yef'alul hac. Evet haciler ne yapıyorlarsa sen de aynısını yap. Ancak bir şey istisna ediyor. Diyor ki gayre en la tatufi bil beyt. Sadece Kabe'yi tavaf etme. Yani Kabe'nin tavafının dışında hac, huccacın yaptığı ne varsa sana da caizdir, sen de yapabilirsin. Ancak sen beyti tavaf edemezsin. Kabe'yi tavaf edemezsin. Ne zamana kadar? Hatta tathuri, ta ki temizlene kadar. Muttefakun aleyhi fi hadisin tavil. Bu iki hadisten mezhep imamları çıkarttığı hükümler nelerdir ona bakalım. Evet, Ebu Said Hudri bu hadisi hayızlı olan kadın diyor, hayız müddeti boyunca namaz kılmaktan ve oruç tutmaktan muaf tutulmuştur. Yani ne namaz kılabilir ne oruç tutabilir.
Çünkü hadiste hayızlı olan kadın namaz kılmıyor değil mi tabiri ifadesi geçmektedir. Bu ibarede geçen değil mi sözcüğü takrir içindir. Yani evet namaz da kılamaz, oruç da tutamaz. Çünkü kelimenin başındaki hemze nefidir. Evet, nefi edatının başına gelmiştir. Yani leyse nefidir. Hemze istifhamdır, inkarda o da nefidir. E nefi nefi ispattır. İki nefi ne yapar? Evet, manası ispat olur. Yani olumsuz iken iki nefi olduğu zaman manası olumlu olur. Bu üslup bir meseleyi hiç şüphe duymaksızın kabul etmeyi ifade ederken kullanılır. İcma ile de aynı hüküm böyledir. Yani bütün icma ümmet, bütün icma imam bu şekilde ne yapmışlar? Hüküm etmişler. Hayızlı olan kadın namaz kılsa, kıldığı namaz kesinlikle batıldır. Allah kabul etmez. Hatta ne olur? Hatta hayızlı kadın kalksa namaz kılsa günahkar olur. Hayızlı kadının kılmadığı namazları kaza etmesi ise icma ile vaciptir. Yani bir kadın iddeti üç gün, beş gün, altı gün, on gün neyse o zarfta kılmadığı namazları evet iddetten sonra temizlendiği zaman o namazlar ne yapar? Kaza olarak tekrar ifa eder. Bu da nedir? O kadına vaciptir. Peki acaba kadın yapmakla mükellef olduğundan dolayı namazı terk etmesinden dolayı sevap kazanır mı? Bu soru etrafında evet birçok mesele vardır ama aynen şöyle diyor. Kadın yani hayızlı oldu veya ne oldu? Ve bir adam hasta oldu veya namaz kılmaya elverişli bir hali yoksa ve o kadın da mesela o vakitte namaz kılmak ister, canı atar ama mazeretten dolayı namaz kılamıyor. Diyor ki Ya Rab, eğer ben sağlıklı olsaydım ben bu namazı kılardım. Öyle bir niyet ettiği zaman aynen namaz kılmış gibi Allah yine o namazın vakitleri ona sevap olarak ne yapar? Ecrini verir. Demek ki buradaki müminin niyeti evet esastır. Mesela bir adam beş vakit namaz kılıyor, bir hastalığa yakalandı, namaz kılamıyor, kılamaz hale geldi. Her namaz vaktinde canı çıkıyor. Keşke ben sağlıklı olsaydım, ben de namaz kılsaydım. Veya cesedim elverişli olsaydı ben yine namaz kılsaydım. Aynen diyor o namazın sevabı, ecri Cenab-ı Hak ona ne yapar? O niyetten dolayı ona verir. İki, hayızlı olan kadın Ramazan ayında oruç tutmaktan yine muaf tutulmuştur. Evet.
Oruç tutsa ne olur? Kesinlikle ona sevap yoktur ve yine nedir? Sahih olmaz. Bu da yine icmaın kesin kararıdır. Ramazan'da tutamadığı oruçları daha sonra ne yapar? Kaza etmesi vaciptir. Ayşe annemizin hadisine göre hayızlı olan kadın tavaf dışında ihrama girme, Mekke'de bir süre kalma, Arafat'ta ve Müzdelife'de vakfe ve cemreleri taşlama ve benzeri bütün hac menasikini, yani bütün hac ibadetlerini yerine getirebilir. Ancak tavaf etmesi yasaktır. Peki böyle bir kadın ne yapacak? Böyle bir kadın imkanı varsa evet bekleyecek, temizlenecek, sonra tavaf edecek, sonra Kabe'yi ne yapacak? Terk edecek. Neden? Çünkü hac, tavaf, yani Arafat'tan sonraki Kabe'nin tavafı nedir? Evet, hacın rüknüdür. O rükünü terk edemez. Orada bekleyecek, ta ki temizlenecek, sonra tavaf edecek, sonra orayı terk edecek. Evet, o da nedir? Vaciptir. Vacip olan hacın rüknünü terk etmesi de hac kabul olmaz. Dolayısıyla beklemesi gerekiyor. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup anlayıp istifade edip ve ümmete faydalı olmayı bize nasip ve müyesser eylesin. Evet, yine on yedinci lam'adan yedinci nota. Üstadımız bak ne diyor? Ey Müslümanları dünyaya şiddetle teşvik eden ve sanat ve terakkiyat-ı ecnebiyeye cebir ile sevk eden, yani zulüm ile sevk eden bedbaht hamiyet furuş, bedbaht yani güvensiz, zahiren ben İslam'ı Müslümanların bekçisiyim ama hakikatte ise belki o Müslümanları ne yapıyor? Dinamik koyuyor ve o Müslümanları zürüzebe ediyor. Yani Müslümanların idarecisi Müslümanlardan olmalı. Dışarıdan ithal olan bir idareci Müslümanlara idareci olamaz. Dikkat et diyor. Bu milletin bazılarının din ile bağlandıkları rabıtaları kopmasın. Yani sen Müslümanların nazarını, sen paraya, sen evet sanata, sen bilmiyorum yani dünya menfaatine veya hevesata çevirirsen kesinlikle ve kesinlikle sen hamiyette yalancısın, Müslümanların hamisi değilsin, belki o Müslümanlara düşmansın. Neden? Çünkü diyor ki dikkat et, bu milletin bazılarının din ile bağlandıkları rabıtaları kopmasın. Evet, maddeten terakki hadimdir, köledir. Neye? Manen terakkisine. Yani bir devleti devlet yapan o devletteki dindarlardır. O devletin insanları eğer ne kadar dindar olursa O dinle beraber maddeten terakki güzeldir. Ama dini bir tarafa atıp da sadece maddeten terakki etmek belki bir canavarlıktır, belki İslam'a en büyük düşmanlıktır. Bu böyledir. Eğer böyle ahmakane, körü körüne topuzların altında bazıların dinden rabıtaları kopsa, o vakit hayat-ı içtimaiyede bir sem-i katil hükmünde o zaman sen ne yapıyorsun? Adeta o Müslümanlara arasına bir zehir koyuyorsun ve hepsini zehirliyorsun. Ve o devlete devlet olmaz, o millete millet olmaz, o hayat-ı içtimaiye ziru zeber olur. Demek hayat-ı içtimaiyenin yani ana muzayiki nedir? Dindir, dindarlıktır. O dinsizler zarar verecekler o zaman. Çünkü mürtedin vicdanı tamamen bozulduğundan hayat-ı içtimaiye zehir olur. Evet, bir insan Müslümansa İslamiyet'i terk edip de başka dine, yani Hristiyan olursa, Yahudi olursa, ateist olursa o zaman ne olur? Murted olur. O murtedin zaten hakkı hayatı yoktur. O murted aynı zamanda alemi İslam'da hayat-ı içtimaiye için bir zehir, zehir zemberek olur. Ondandır ki ilmi usulda bir kural var, kayda var. Nedir? Murtedin hakkı hayatı yoktur. Yani Müslüman olan bir insan İslamiyet'i terk ederse, başka dine girerse onun edille-i şer'iye göre hayat hakkı yoktur. Onun hakkı nedir? Ölümdür. Peki kafir? Kafir eğer zimmi olsa, yani şer'i bir devletin içinde, onun, onun mahiyetinde yaşarsa, o devlete hıyanet etmedik müddetçe, o devletin menfaatini gözetirse, onun hayat hakkı vardır. Zimminin hakkı hayatı vardır. Ve musalaha etse hakkı hayatı yine var. Yine başka bir devlet, kafir devlet, İslam devleti musalaha ederse ne demek? Yani cizye verirse yine de o devlete de savaş açılmaz. Çünkü o devlet, o kafir devlet İslam devletine ne yapıyor? Evet, vergi veriyor, cizye veriyor. O cizyeden dolayı musalaha etmiş, yani biat etmiş bir adeta, yani vergiden dolayı, cizyeden dolayı yine onların hakkı hayatı vardır. Ama kesinlikle İslam dininden çıkan, başka dine giren onun hakkı hayatı yoktur. Usulü şeriatın bir düsturudur bu. Hem mezhebi Hanefiye'de İmam-ı Azam'ın içtihadında ehli zimmeden olan bir kafirin şehadeti makbuldur. Fesubhanallah, İslam devletinde yaşayan zimmi bir kafir, evet, şer'i, şer'i şerifte şahitlik yapabilir. Şehadeti nedir? Makbuldur. Fakat fesubhanallah, fasık merdudu şehadettir. Yani adam Müslümandır.
Çok garip bir işti ya Rabbi ya. Allah bizi affeyle. Adam Müslümandır. Fakat adam namazın farz olduğunu biliyor. Bile bile mazeretsiz namazı terk ediyor. Bile bile mazeretsiz, mazeretsiz orucu terk ediyor. Zekat vermiyor veya yalan konuşuyor veya fitnenin haram olduğunu biliyor, fitneyi çıkarıyor. Bütün bunlar nedir? Onun fıskının delilidir. Fasık olan bir Müslümanın şehadeti makbul değildir. Allah'ım her türlü fısıktan beni ve bütün ehli imanı koru ve muhafaza eyle ve bizi fasıklardan eyleme. Neden? Çünkü fasık şer-i şerifte haindir. Evet, hain de kesinlikle merdudu şehadettir. Yani şehadeti makbul değildir. Kabul değildir. Ey bedbaht fasık adam! Ey güvensiz ve devletine, milletine, dinine hıyanetlik eden adam! Fasıkların kesretine bakıp aldanma. Nasılsa ben davul çalıyorum. Birçok insan davul etrafında benimle oynuyor deme. Ve ekseriyetin efkarı benimle beraberdir deme. Nasıl olsa ben bir yalan söylerim. Herkes benimle beraber o yalan ne yapıyor? Okşu, ne yapıyor? Alkışlıyor. Bunu deme. Neden? Çünkü fasık adam fıskı isteyerek ve bizzat talep et, edip girmemiş. Yani eğer tamamen vicdanı bozulmamışsa günahkar bir adam kesinlikle böyle bir hale girmeyi, böyle bir ahlaka girmeyi kesinlikle istemez. Peki, evet. Belki içine düşmüş çıkamıyor. Belki o fasık adam o günahın, o pisliğin içine geç, çık, girmiş çıkamıyor. Hiçbir fasık yoktur ki salih olmasını temenni etmesin. Yani vicdanı tamamen bozulmamış bir insan ne kadar günahkar olursa olsun elbette o fasık adam salih bir insanı gördüğü zaman keşke ben de bu salih insan gibi olsaydım, ben de salih amele sahip olsaydım veya keşke benim idarecim salih bir insan olsa, çünkü Allah'tan korkan salih bir idareci adaletle bize muamele eder. Eğer salih olmazsa o zaman ne yapar? Bize zulmeder. Yani her fasık adam dahi kesinlikle vicdanı tamam bozulmamış ise o hale girmek istemez ve kendisi salih bir insanı gördüğü zaman salih olmak ister ve başındaki idareciyi de salih bir idareci, idareci görmek ister. Salih olmasını temenni etmesin ve emrini ve amirini yani reisini mütedeyyin görmek istemesin. Elbette ister. İlla ki ancak şu var. El-iyazu billah, Allah muhafaza.
İrtidat ile vicdanı tefessuk edip, eğer adam İslamiyet'ten çıkmışsa, başka bir dine girmişse, murted olmuşsa, vicdanı tamamen yok olmuşsa, o adam ne salih olmak ister, ne başındaki dindar görmek ister. Zaten o adam bozulmuş, canavardan daha canavar olmuştur. Peki o adamın vasfı nedir ondan sonra? Vasfı şöyledir. Yılan gibi zehirlemekten lezzet alır. Çünkü o zaman adeta yılan olur. Hayat-ı içtimaiyeyi, insanları nasıl daha çok fitne yapabilirim? Nasıl daha çok birbirine kırdırabilirim? Nasıl daha çok pislik yapabilirim? Artık o zehirli bir yılandır. Cenab-ı Hak beni ve bütün ehli imanı bu vasıftan korusun ve muhafaza eylesin ve salih olmayı temenni ve başımızdaki her bir idareciyi salih olmayı temenni olmayı Cenab-ı Hak bize nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.